Herkese merhaba. Merhabalar arkadaşlar. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Ben Arzu, Kozmiktarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, aklımdaki kişinin bana karşı duyguları nelerdir diyorum. Ee, ve bakalım aklımızdaki kişi bize ne hissediyor? Aklınızda kim olabilirse ona niyet edebilirsiniz. Şifa, farkındalık, rehberlik ve ışık olması niyetimle zamansız bir zamanda kim ne zaman bu videoyu izlerse, bu açılımı izlerse ona da şifa, farkındalık, katkı, ışık olması niyetimle bakalım aklımdaki kişinin bana karşı duyguları nelerdir? Evet arkadaşlar. Videoyu izlerken kanalıma da abone olmayı izledikten sonra ya da önce seçerseniz beni çok mutlu edersiniz. Biliyorsunuz ben açılımlarımı her zaman size hediye olarak yapıyorum. Ama siz de abone olursanız ve beğenirseniz, yorum yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Aklımdaki kişinin bana karşı duyguları nelerdir dedim ve ay şurada nerede bunun yeri? Buraya koyayım. Bakalım her zamanki gibi farklı destelerden çekiyorum. Detaylı bir şekilde konuyu irdeleyelim diye. Şuradan da alacağım. Bakalım duygu kartları da ne diyecek? Oo, bakın arkadaşlar gene güneş geldi. Evet. Evet. Oğlum geldi ve gidiyor. Ve ve şu kartlardan da çekelim ve artık başlayalım yormaya. Bayağı bir gerekirse daha sonra tekrar kart çekeriz. Öncelikle içinde bulunduğumuz durum. Aklımdaki kişinin bana karşı duyguları nelerdir dedim ve bakıyorum bakalım içinde bulunduğumuz durum nedir? Oo.
Şimdi aklınızdaki kişinin aslında size karşı bir niyeti, beraber hatta birlikte bir şeyler yapmak ve anın tadını çıkartmak. Bakın balayı kartı çıktı, niyeti var. Bu konuda birlikte bir şeyler yapmaya, hani dönüşmeye, olduğunun durumun dışında bir şey, hani artık ilişkiniz her ne durumdaysa hani beraber bir şeyler yapalım, birlikte dönüşelim ve farklı bir boyuta taşıyalım gibi bir düşüncesi var. Ancak bu kişinin annesi, ailesi belki de bu konuda bir tereddütü var. Yani bu aileden yana gelen, aslında kendi, bakın gene kadın figür. Yani bu kişinin etrafındaki kadın figürlerle ilgili belki de bir sorun yaşıyor. Belki aşması gereken bir engel durumu söz konusu. Aileden dolayı bir sorun oluyor. Bunu şifalandırmaya çalışıyor. Kendi iradesini de aynı zamanda, bakın bu irade, niyet, istek kartı. Yani aslında beraber, bakın balayı kartı çıktı. Beraber dönüşmek, sizinle yola çıkmak istiyor. Bu konuda istekli, iradeli ama ya annesi ya ailedeki özellikle kadın figürleri bir şekilde önünde sanki bir e, engel durumu oluşturur gibi ki bunu da şifalandırmaya çalışıyor. Peki siz, sizin durumunuz nedir? Size bir bakalım. Oo, siz zaten çok kaygılısınız bu durumdan. Belki de buradaki bu o, aileyle ilgili sorunun çok farkındasınız ki ne kadar kaygı ki son derecede gerçekten e, psikolojiniz bozulmuş. E, bu kaygıdan dolayı çok üzgünsünüz. Ve bir şekilde bakın dua ediyorsunuz. Yani bu sorun çözülsün diye dua eder haldesiniz ve belki de bu aklınızdaki kişinin ruh eşiniz olduğunun farkındasınız. Onu çağırmak üzere, bu, bu sorunu, bu engeli aşmak üzere dua eder vaziyettesiniz. Biraz umutsuz. Bakın görüyor musunuz kartlar nasıl arka arkaya? Gerçekten mutsuz ve umutsuz hissediyorsunuz. Allah. Yalnız size şunu söyleyeyim. Bakın burada aynı zamanda hem burada hasatı yemek, a, a, hasat yapmak, muradına ermeniz söz konusu. Hem de burada zaten bakın bu zaferi kutlamak. Yani her ne kadar umutsuz durumda olsanız da, ne kadar kaygılı ve psikolojiniz çok bozuk durumda olursa olsun, sonuçta bu dualarınız cevap bulacak diye inanıyorum ben. Çünkü burada bir muradına ermek durumu söz konusu. Bakın burada bir kutlama yapmak söz konusu. Yani zaten aklınızdaki kişi de burayı şifalandırmaya çalışıyor. İsteğini ve iradesini koymaya çalışıyor. Sizin ne kadar kaygılı olursanız olun, aslında bu içinde bulunduğunuz durum, sizinle çıkmayı planladığı bu dönüşüm durumu ve bakın bu balayı muradınıza erecek pozisyonu size veriyor. Peki Bu taraf size nasıl bakıyor? Sizin için ne düşünüyor dedik. Bakalım. Bakın sürekli bir şifa çalışır durumda ve çok bilinçli bir şekilde e, hareket etmeye çalışıyor. Size gerçek aşkım dedi. Bu gerçek bir aşk, bir ömür boyu romantizm içeriyor. Gerçek aşkım dedi. Aile sorunlarını sürekli toplanarak aile sorunlarını halletmeye çalışır bir vaziyette. Bakın ne kadar yani e, bu konu ona çok büyük yük gelmiş. Bu sorunu halletmeye çalışmak. Bakın görüyor musunuz? Çok büyük yük gelmiş ama o yeteri kadar güçlü, güçlü de aynı zamanda. O gücünü eline alıp bu sorunu büyük ihtimalle, çünkü size gerçek aşkım dedi zaten aynı zamanda, e, farklı bir bakış açısı kazanarak hani ikna etmek için ne yapabilirim? Her yolu dener durumda bu sorunu aşabilmek için. Ve bununla çok bilinçli bir şekilde hareket ediyor. Gerçekten e, kendinden emin adım adım ilerliyor. Ve bu sorunu e, aştıktan sonra zaten gerçek aşkım dedi. Bakın e, bu hem bu durum ona yük ve zor ama bir şekilde de çok da kuvvetli bunu aşabilmek için ve sürekli zaten bu durumu şifalandırmaya çalışır halde. Peki geleceğiniz nokta nedir diye bakıyorum. Siz çok bu durum, şu kaygı enerjiniz sizi çok kırık, kalbinizi kırıyor gerçekten. Kırgınsınız ve çok asi, belki de çok fevri davranıyorsunuz. Yani bu psikolojinizin bozulması, o kaygı durumu, çok üzgün olmak, sürekli dua eder durumda olmak sizi biraz asi, biraz fevri yapmış olabilir. Enerjinizi tazelemenin tam zamanı dediğim kart. Lütfen bu durumu farkına varın ve birazcık kendinizi iyileştirmeye, biraz pozitife dönmeye çalışın. Bakın değişiyor, her şey değişiyor. Siz de enerjinizi değiştirin. Aranızdaki bu durum her neyse, yani onun size olan e, duyguları zaten son derece açık, duyguları net, engellerini aşmaya çalışıyor. Size gerçek aşkım dediği bu balayı kartı çıktı. Siz de e, lütfen şu mahvoldum durumundan çıkıp e, biraz enerjinizi temizleyin. Bir değişim sizin için sonuç olarak e, söz konusu ki bakın gene beslenme kartı, yani bu burada zaten e, önemli olan gerçekten pozitifte kalmaya çalışın. Bu bir şekilde bakın doğada görüyor musunuz? E, Zaten bir hareket var. Yani orada bir şey olacak olması için çabalayan e, biri karşınızda ve bu beslenme kartıyla beraber bu durum zaten dedi ki değişecek, dönüşecek. Evet, burada demek ki size bu kaygıyı birazcık e, unutup biraz enerjinizi temizlemek ve biraz pozitifte kalıp e, vakit tanımak düşüyor. Hoşça kalın.